Yani ben Deniz Memiş, bir de benim arkadaşım var. İbiş. Tanıyor musunuz? Tanımıyor musunuz? Peki, şimdi birazdan İbiş gelecek, tamam mı? İbiş nerede biliyor musunuz? Beni çağırdı. Ben dedi gidiyorum şu anda Bandırma'ya, sen de gel dedi ama ben geldim, kendisi burada yok. Nerede acaba? Anlamadım. Geldi mi? O zaman çağıralım. İbiş, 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 İbiş. İbiş, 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 İbiş. Allah Allah. Belki duyacak mı beni? İbiş, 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 İbiş.
Ne öyle tavuk çağırır gibi bil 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 der gibi çağırıyorsun ya adamı. Geliyoruz işte. Allah Allah.
Ah canım İbiş'im bak. Seni bekliyorum. Bak şehitlerimize gelmiş, seni bekliyor özellikle bak.
Ben niye bekliyorsun?
Ah İbiş, bu ne al böyle?
Bugün Bandırma'da gezdim. <laughs> Bir de arkadaş buldum kendime. Adı Alican. <laughs> Onun da bir tane arkadaşı vardı. Adı Manyak Metin'di.
Anlamadım.
Alican'ın diyorum arkadaşı Manyak Metin vardı.
Metin.
Evet.
Nerede o Metin?
Alican'ın yanında bıraktım. Sen beni çağırınca gelmek zorunda kaldım.
Peki sen ne zaman geldin? Nereden hemen bu insanlarla tanıştın, kaynaştın böyle 2 dakika içerisinde?
Benim işim bu. <laughs> Ben gelirim, kaynaşırım. Bu arada yarın avlanmaya gideceğiz.
Nereye gideceksin, nereye gideceksin?
Ava gideceğiz, ava ava. Erdek'e gideceğiz.
Ha, peki.
Peki burada devam et.
Evet. Ama burada avlanacak bir yeri yok ki.
Dedim ya sana Erdek'e gideceğiz diye.
He, gerdeğe mi? O gerdek nerede oluyor?
Gerdek değil Memiş. Erdek'e gideceğiz.
He, anladım. Ördeğe gidecekmiş. <laughs> Biraz zor gidersin. Peki. Aa, aklıma geldi. İbiş.
Efendim.
Peki sen bu elinde bu ne bile dolaşıyorsun?
Ava gideceğiz dedim ya be adam.
Ava gideceksin.
Evet.
E peki sen avda ne anlarsın?
Arkadaşlarım öğretecek.
Hiç hayatında ava gittin mi?
Yo.
Peki senin biliyor musun bu elde tuttuğun ne biliyor musun sen? Ver bakalım.
He.
Evet.
Vermem. Ona Alican verdi.
Anladım da bunun ne olduğunu biliyor musun?
Bunun adı tüfek.
Anlamadım. Neymiş?
Tüfek.
Tüfek. Tamam güzel de sen hayatında eline almadın böyle bir şeyi.
Bugün aldım işte.
Sana askerlik bile yaptırma. Ver bakalım şunu.
Vermem.
Ha ver.
Ne yapacaksın, ne yapacaksın?
Ya ver.
Yahu vermem.
Bak şimdi İbiş, sen bunu anlamazsın.
Neden anlamam?
Düzgünce anlayabilmen için bunu ben sana tanıtmam gerekiyor. Bırak bakalım elini.
Elimdeyken Samet.
Hayır, hayır, hayır. Bırak bakalım, bırak. Heh. Şöyle rahat dur bakalım.
Rahatla durdum.
Heh. Öyle dur bakalım. Bak İbiş.
Şimdi sen ava gideceksin ama bak şimdi bazıları da bilmeyenler de böyle eline tüfeği alıyor. Hop havaya ateş ediyor. Balkonda oturan yavrucaklara vuruyor. Ve insanlara vuruyor. Hiçbir suçu yok.
Yahu ne diyorsun?
Seni gibi insanlar işte.
Ben diyorum ki dağa çıkacağım, sen diyorsun ki balkondakini vuracaksın.
Daha çıktı da sen anlamazsın silah.
Ya.
Silahı bilmiyorsun. Artık nasıl bilmiyorsun. Nasıl yapacaksın öyle?
Öğreneceğim.
Öğreneceksin. Dur bakalım. O ki sen benim arkadaşımsın, çok can ciğerimsin, ben seni çok seviyorum.
<laughs>
Ama ben sana ikinci şu silahı tanıtayım, tamam mı?
Tanıt bakalım.
Bak, bu silahın namlusu.
Merhaba namlu kardeş, nasılsın, iyi misin?
Namlu değil, namlu, namlu.
Tamam, ben de öyle dedim işte. Tamam, buranın en namuslusu oymuş, anladık.
Ya ne namuslusu be, namlu diyorum sana.
Tamam, ben de onu diyorum sana. Buranın en namuslusu oymuş.
Bak İbiş canım kardeşim, bak sana kızmak istemiyorum. Beni sinirlendiriyorsun. Bunun ismi namlu, namlu.
Tamam kardeşim.
Yani silahımızın namlusu.
Anladım. Silahın namlusu buymuş.
Heh. Namlusu değil, namlu, namlu.
Namlu.
Dilini eşek arısı soksun. Dilini düzeltmiyor ki. Namlu.
Anladım.
Evet. Şimdi bu da silahımızın dipçiği.
Neyi?
Dipçik, dipçik.
Nepçik.
Dipçik değil bak, dipçik.
Anladım, ipçik.
Her söylediğimi yanlış anlıyorum. Bak senin. Neyse. Dipçik, dipçik. Söyle bakayım.
Anladım. Dip, cik.
Heh, aferin, çok güzel. Şimdi bu arabanın namlusu, bu dipçik, bu da araba silahımızın köprüsü, tamam mı?
Neyi neyi?
Köprü, köprü.
Yahu deli misin be adam? Hiç orada köprü olur mu?
Bak canım efendim, bu köprü köprü, silahın köprüsü yani.
Silahın oradan araba mı geçiyor artık?
Buradan araba geçmiyor bak. Ben şimdi sana anlatacağım.
Ne geçiyor?
Bir de burada tetiği var bak.
Anladım. Bir de onun terliği.
Terlik değil, terlik değil.
Ya.
Tetik, tetik, bak şimdi.
Anladım. Çetiği.
Tetik diyor, anlamıyor. Bak, İbişciğim sana kırmak istemiyorum. Bak, silahımızı tanıyoruz. Dikkat et bakalım.
Tanıyoruz. Dikkat ediyoruz.
Değil mi silahda?
Tanıştım, merhaba silah kardeş. Benim de artık silah arkadaşım oldu. <laughs>
Bak İbişciğim, bu silahımızı tanıyoruz, tamam mı? Namluyu öğrendin, dipçiyi öğrendin, köprüyü öğrendin ve şimdi tetiği de söylüyorum, öğrendin, tamam mı?
Tamam.
Heh, şimdi bu silahımızı dolduracağız, tamam mı? Ama doldurmadan önce silah nasıl tutuyor ben sana öğreteceğim, tamam mı?
Tamam.
Şimdi al bakalım silah haline.
Tuttun mu?
Tuttum.
Heh. Şimdi bu silahımızın dipçiği.
Orası dipçi.
Bak korkma korkma korkma. Bir de diyorsun ki bak bu da silahımızın gezi bak. Gez.
Ha, gezeyim o zaman. Tamam.
Gez bak.
Haydi bakalım. <laughs> En sonunda verdi gezelim biraz. Allah Allah. Gez dedin geziyorum be adam.
He?
Niye geleyim oraya ya? Gez demedin mi?
Hayır sana gez demedim bak. Gel gel gel.
Geleyim mi?
Koş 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 koş.
Koştum.
Bak beni yanlış anlıyorsun her defasında, tamam mı? Bak sana gez demedim. Silahımızın burada gez var. Bak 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 bakalım.
He, silaha gez dedin, hadi gezsin o zaman.
Yine beni yanlış anlıyorsun Allah'ım yarabbim. Bu silahın üstünde gez var ya gez.
Anladım, bunun adı gez mi?
He bunun adı gez.
Tamam.
He bak burada arpacık var.
Nerede arpacık var?
He şurada.
Vah zavallı. Geçen de bende de çıkmıştı.
Ne çıkmıştı?
Arpacık.
Ya arpacıktan gözde çıkan arpacıkta bunun ne alakası var?
Ne bileyim, sen söylüyorsun. Arpacık çıktı diye.
İbişciğim bak. Bu silahın arpacık yani namlunun üst tarafındadır, tamam mı?
Anladım.
Heh. Şimdi öğrendin mi?
Öğreniyorum.
Evet. Şimdi şöyle omzuna yasla bakalım.
Omuzuma pasladım.
Evet. Şimdi silahın üstüne yat.
Allah, en sevdiğim. Oh.
Ne yapıyorsun?
Yatıyorum. Biraz rahatsız etme beni.
Ya kalk.
Ya arkadaş karar ver. Demin silaha yat demedin mi ya?
Bak silaha yat demedim. Bak şöyle tut bakalım silahı al. Dipçiğin omzuna getir.
Tuttum.
Yani silahın üstüne yat, tamam mı?
Tamam yatıyorum işte, çekil şuradan ya.
Kalk.
Çekil. Allah Allah.
Allah'ım yarabbim. İbiş kalk bakalım, kalk kalk kalk.
Ya arkadaş. İkidir silahın üstüne yat diyorsun. Yatıyorum kalk diyorsun.
Bak şimdi bak, kalk kalk. Bak şimdi silahı al. Şöyle dipçiyi omzuna yaslıyorsun. Tamam.
Yasladım.
Şu yüz tarafında silahı şöyle yasla bakalım.
Yasladım.
Öylesine değil, öylesine değil. Şöyle.
Şöylesine yasladım.
Bak şöyle şuraya yaslıyorsun.
Böylesine yasladım.
Heh, tamam. Şimdi sol gözünü kapat.
Kapatamıyorum.
Ben şimdi kapatırım ama neyse. Kapat bakalım şu gözünü şöyle. Heh. Tamam mı? Kapattın mı? Şimdi şu gözünle bak bakalım şöyle geze.
Bakamıyorum.
Neden?
O öbür de kapanıyor.
Hayır hayır kapatma. Şöyle aç bakalım şu gözünü. Heh. Şimdi buradan bak bakalım. Baktın mı?
Bakıyorum ben. Ha, bak baktım.
Geze baktın. Gezden arpacığa baktın, tamam mı? Şimdi bir de hedefe doğru bak.
Kime doğru?
Hedef hedef. Kaçta bir hedef belirle bakalım.
Vay Sedef, hoş geldin.
Nerede sedef?
Sen dedin ya sedefe doğru bak diye.
Ya ne sedefi? Hedef dedim ben.
Yahu kardeşim, demin demedin mi sen sedefe bak diye?
Hayır, hayır, hayır. Al bakalım. Kaçta bir hedef verilir. Mesela diyelim orada ördek olabilir, keklik olabilir.
Ördek mi arayacağız?
Evet.
O zaman biraz açılayım.
Açılma gel daha. Bir şey yapma, daha doldurmadık silahımızı. Gel bakalım.
Yahu bıraksana biraz açılayım.
Açılma, açılma gel. İlişki gel şuraya. Evet. Şimdi tanıştık mı silahtan?
Tanışmadım.
Tanıştın, tanıdın, öğrendin, tamam mı? Şimdi, evet öğrendin.
Öğrendin mi?
Şimdi silahını doldur bakalım. İlk önce at ağzına barutu.
Barutu ağzıma mı atayım?
Evet, at ağzına.
Barut nerede?
Yanında ya. Nereye bakıyorsun?
Barutu arıyorum.
He, pardon unutmuşum. Al sana barut. Al. At ağzına bakayım.
<laughs>
Ne yapıyorsun?
Yahu at ağzına dedin, attım ağzıma, bu nedir ya?
Ya İbiş kendi ağzına değil.
<laughs>
Sil bakalım ağzını. Heh. Bak namlunun ağzına.
Ver biraz daha.
Al bakalım.
Doldurduk.
Heh. Şimdi al harbiyi bakalım.
Harbi. Harbi ne ya?
Harbi harbi. Hani sıkıştıracaksın ya. Ver bakalım şu arkadan harbi. Unutmuşuz. Ha burada burada burada. Heh. Al bakalım. Sıkıştır bakalım. Sıkıştır sıkıştır.
Sıkıştırıyorum, sıkıştırıyorum.
Heh.
Bana bakın. Size söylüyorum. Dinliyor musunuz beni?
Sıkışın ha. Heh.
Ben öyle bir sıkıştırdım ki adamı.
Tamam tamam tamam. Tamam İbiş.
Dur lan. Sizi gidi gidi gidiler.
Tamam doldurdun mu? Sıkıştı mı?
Doldurdum.
Bak bakalım sıkışmışlar mı?
Sıkışmasınlar da göreyim. Ben minibüslerde muavinlik yaptım be. <laughs> Sıkış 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 sıkış.
Ne olmuş? Sıkıştırdın mı?
Abi ben 13 kişilik minibüse 25 kişi alırım.
Heh. Tabii canım alırsın. Ne alırsın? Şimdi sıkıştırdın mı? Şimdi saçmala bakalım.
Senin gibi olmasa da saçmalayabilirim. Yani.
Saçmala bakalım.
Saçmalıyorum işte.
Ne saçmalıyorsun?
Oradan gittiniz.
Ne yapıyorsun öyle İbiş? Ne yapıyorsun?
Dedim sana.
Bak İbişciğim, öyle değil bak. Saçma saçma dolduracaksın, tamam mı? Heh, saçma deyince buraya
Yahu adam karar ver. Saçmalama diyorsun, benden önce kendin saçmalıyorsun.
Tamam tamam, doldur bakalım.
Dolduruyorum.
Heh, saçmaları da sıkıştır bakalım.
Sıkıştırdım.
Evet, şimdi bak bakalım sıkışmışlar mı?
Otursana be! Otur!
Kime diyorsun?
Saçmalara söylüyorum. Otur bakayım.
Seni dinlemiyorlar mı yoksa?
Seni yaramaz seni. Sıkıştır sıkıştır. Kafasına kafasına vurdum böyle.
Evet. Şimdi sıkıştı mı?
<laughs> Aha kaçtı bir tanesi.
Ya tamam, saçmalama.
Ya karar ver, saçmalayacağım işte.
Tamam, doldurdun mu?
Doldurdum.
Şimdi al silahı omuzuna.
Aldım omzuma.
Bak öyle değil. Sana öğretmiştim ya. Şimdi işte yasla bakalım omzuna.
Ha. Önce dipçiyi tutacaksın.
Heh, omzuna yasla bakalım.
Sonra omzuna yaslayacaksın.
Yasladın mı?
Yasladım.
Heh.
Sonra yüzümü buraya yaslayacağım.
Tamam. Şimdi parmağını koy köprüye.
Sonra parmağımı köprüye koyacağım.
Koydun mu köprüye?
Önce sedefi bulacağım.
Şimdi hedefi bul bakalım.
Sonra ördeği vuracağım.
Bak bana değil.
<laughs> Nasıl da korktun ama.
Bana değil, bana değil bak. Bana atmıyorsun, tamam mı? Evet, şimdi al bakalım.
Yeniden.
Hazır mısın şimdi?
Hazırım.
Evet, şimdi artık fazla olduğuna göre artık ava gidebilirsin, tamam mı?
Gidebilir miyim?
Evet, şimdi tüfeğini doldur.
Hedefe atabilir miyim bunu?
Evet, at bakalım hedefe, at!
Attım.
Ne yapıyorsun?
Hedefim sendin, sana attım işte.
Ya silahı bana atmıyorsun.
Ya.
Silahın tetiğine basıyorsun canım benim.
Sen öyle demedin ki.